Dijital platformda yayınlanan Kuş Uçuşu dizisindeki oyunculuğuyla beğeni toplayan Miray Daner, önceki günetilerde görüntülen diziyle ilgili dünyanın her yerinden mesajlar aldığını söyleyen Daner, rol arkadaşı Birce Akalı'ya övgüler yağdı. Oyunculuğa henüz 7 yaşında başlayan Miray Daner, rol aldığı Mid Cezir, Vatanım Sensin ve Saygı dizilerinde adından söz ettirmeyi başardı. Şimdilerde TRT1'de ekranlara gelen Kara Tahta dizisinde başrol oynayan Miray Daner, Reto Mag dergisinin Mayıs Ka genç yaşta başrol oynamanın korkularını yaşamadığını söyleyen 23 yaşındaki güzel, rol ayrımım olmadı ama senaryo bir sorumlu oynadığım projedeki ırmak karakteri de genç yaşta hayatın yükünü omuzlamış. Maalesef ata erkil bir toplumda biz kadınlar, hak ettiğimiz saygıyı görebilmek ve özgürce yaşayabilmek için sürekli mücadele veriyoruz. Furkan'ın yeteneğini takdir ediyorum noktadan er. Furkan andı çuna partnersin. Hakkında neler söyleyebilirsin? Sorusuna, partnerlerim konusunda hep çok şanslı oldum. Furkan da severek izlediğim ve yeteneğini takdir ettiğim bir oyuncuydu. İşine olan saygısına. Özenini ve azmine bu sette hayranlıkla şahit. Karşılıklı oynadığı oyuncu arkadaşının konfor olanını genişletmek için her zaman elinden geleni yapan ve herkese aynı özenle yaklaşan biri. aşeke özel hissettiren bir duygu nokta bir süredir Oğulcan Engin ile mutlu bir ilişkisi olan ünlü oyuncu, aşk sana ne ifade ediyor? Aşk tam mantık mı duygularımı ön planda olmalı? sorusunu ise şöyle cevapladı. Aşk sizi geliştiren, ileri taşıyan kendinizi özel hissettiren bir duygu. Her ikisi de ölçülü olmalı. Yerine ve duruma göre bazen mantık bazen duygusal kararlarla davranmak, saygıyı yitirmemek sağlıklı bir ilişki için son derece seven mi, sevilen mi olmak önemli. Bir ilişkide en önemli duygu ne olmalıdır, seven mi sevilen mi olmak gerekir? Sorusu da yöneltilen Daner. Her ikisi de olabilmek, hem seven, sevgiyi hissetmek de sevdiğini hissettirmek de önemli ifadelerini kullandığı nokta. Son dönemde verdiği kilolarla dikkatleri üzerine çeken Miray Daner, "Sadece sağlıklı beslenme, beslenme alışkanlığımı değiştirdim diyebilirim. Tabii ki kendime izin verip karbonhidrat da tüketiyorum." Tatlı tabaklarının dibini de sıyırıyorum ama sağlıksız beslendiğimi düşündüğüm günün ardından normal düzenime geri. Onun dışında özel bir diyet uygulamıyorum şeklinde konuştu nokta dünyanın her yerinden mesajlar Miray Daner. Önceki gün etilerde görüntülendi. Tarzıyla dikkatleri üzerine çeken oyuncu, ayaküstü soruları yanıtladı. Dijital platformda yayınlanan başrolünü bir C. Akalay'la paylaştığı kuş uçuşunun tüm dünyada çok beğenildiği hatırlatılınca, çok mutluyum tabii ki bu kadar ilgi göreceğini işimize çok güvenip seviyorduk ama tüm dünya tarafından ilgi görmesi çok mutlu. Dünyanın her yerinden mesajlar alıyorum. Tabii ki inandığınız bir işin bu kadar başarılı olması çok mutlu ediyor. Onu tanıdığım için çok mutluyum. Birce Akala ile oynamak çok keyifliydi diyen Daner, Birce'yi çok seviyorum. Hayranlıkla takip ettiğim bir oyuncu, birce ile aynı seti paylaşıyor olmak, hem de onun gibi değerli bir insanı tanıyor olmak çok çok mutlu. Hem çalıştığım için, hem onu tanıdığım için çok mutluyum dedi. Kendinizi dünya çapında tanınır bir oyuncu yapmak için dijital işler sizce önemli mi? Sorusuna dair, tap platform işleri çok önem kazandı bu anlamda. Dünyanın her yerindeki izleyiciye ulaşabilme özgürlüğümüz var. O yüzden evet şeklinde cevap bir süre daha devam edeceğiz. Nokta. Furkan Andıçlı başrolünü paylaştığı yaz dizisinin final yapma dedikodularının ardından tekrar devam kararı aldığı haberleri sorulunca, güzel sevdiğimiz bir iş yaptık. Final kararı alır gibi olduk fakat devam etmeye karar bir süre daha devam edeceğiz dedi. Her şey yolunda nokta Oğulcan Engin'le ilişkisi sorulunca, her şey çok güzel gidiyor, her şey çok yolunda, şeklinde Cevap. Aynı dakikalarda ise Oğulcan Engin, Bebek Tematolu üzerinde